Benim oğlum çamaşırların başını bekliyor. Yıkansın bitsin oğlum asacak. Bekliyor bu çamaşırlar yıkansın bitsin diye. Sizin hiç böyle akıllı oğlunuz var mı acaba? Bakar mısınız benim oğlum nasıl da çamaşırın başını bekliyor. Kurban olurum veren veren Allah'a. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim oğlum çamaşırlarımı yıkayacak, asacak.
Haydi bakalım dördüncü yedekten ana kadroya giden kim olacak?
Benim akıllı oğlum. Demin de şeyin taşın üstünde e, midye suları döküldü. Benim çocuklarım nasıl güzel temizlediler biliyor musunuz mutfak taşını? O midye sularını tertemiz yaptı benim çocuklarım. Bir de diyorlar ki hiçbir şey yapmıyorlar. Kızartma yiyoruz. Tabakta kızartmanın dibi kalıyor. Çocuklarım benim tabağın üstünü temizliyorlar vallahi. Sizinkileri bilmem ama benim çocuklarım. Bak. Bu da bekliyor böyle benim yavrum. Ha benim kuzum. Ha benim paşam, ha benim yakışıklım. Ha benim yavrum ha. Ha. Evet.
Bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Evet anneciğim. Evet anne. Mars.
Bugün kazanmaya geldim.
Mars.
Gerçekten çok istiyorum.
Oğlum. Mars.
Elimden geleni yapacağım.
Sen çamaşırlara mı bakıyorsun kuzum? Çamaşır bitsin de asayım mı diye bekliyorsun? Ya gördünüz mü? Benim oğlum böyle akıllıdır. Var mı sizin böyle akıllı oğlunuz?
Ee, bugün bileği iyi olan geçecek. Umarım benim de bileğim buna yetecek ve yukarı çıkan dördüncü isim olacağım.
Bu benim kuzuma. Nasıl da bir bekliyor çocuğum benim çamaşırın başını. Mars. Mars. Anneciğim bir tek canın istediğinde mi bakıyorsun?
İyi gidiyor.
Mars.
Yıkadım.
Oğlum. Aa.
Şimdi iç harçlarını hazırlayacağım. Daha sonra hemen haşlamaya başlayacağım ki pilavı yetiştirebileyim.
Bekliyor benim çocuğum.
Şimdilik güzel gidiyor.
Kurban kurban olurum seni veren Allah'a. Kurban kurban olurum seni veren Allah'a.
Bir kere bir yemek programında görmüştüm. Keşke daha iyi izleseymişim.
Yakışıklı oğlum benim, yakışıklı. Heh, bu da burada kendini temizliyor. Benim çocuklarım akıllı ya. Benim çocuklarım çok akıllı ya. Ha, kardeşini de temizliyor.
Ee, Aptigör köfte çıktı.
Hah, geldi benim çocuğum.
Daha önce yaptığım bir yemek değildi.
Baktı ki henüz bitmiyor.
Yememiştim de açıkçası.
Burada bekleyecek benim oğlum.
Ama şefler anlattı. Onlardan dinlediğimle ee, bir şeyler uyduracağım ve güzel bir tabak yapacağım.
Ha, benim kuzum. Ha, benim yavrum.
Etimi dövdüm.